Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Ay Yapım'ın yeni sezonda merakla beklenen dizilerinden biri de Üç Kuruş. Polis, mafya ve mahalle üçgeninde geçen dizide Emniyet Amiri Efe, Kartal ve seri katil İrfan'ın etkileyici hikayesi ekrana taşınacak. Dizide çocukluk sahneleri de yer alacak olan Kartal'a hayat vermeye hazırlanan, Uraz Kaygılaroğlu'nun partneri için görüşülen oyunculardan biri de Hazal Subaşı. Deneme çekiminde bir araya gelen ikiliden Uraz Kaygılaroğlu'nun Hazal Subaşı'yı takibe alması fanlar arasında heyecan yarattı. Subaşı'nın deneme çekimindeki performansı beğeni topladı. Dizide Kartal'ın kardeşi Leyla rolü için Aslıhan Malbora'yla görüşülüyor. Ayrıca Uraz Kaygılaroğlu, Efe rolü için adı geçen Ekin Koç'u da takibe almış olduğu görünüyor. İyi bir kadro olacak gibi duruyor, bakalım üçüncü erkek başrol İrfan'ı kim canlandıracak? Üç Kuruş'un sürprizlerinden biri de Çukur'un Mekesi Aytaç Uşun olacak. Başarılı oyuncu, Üç Kuruş'ta rol alacak. İzlediğiniz için teşekkürler.